Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijital çağın hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat 15.30'da 316 haftadır TRT İstanbul Radyo stüdyolarından bir başka konu ve konukla kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bugün son aylarda hem dünyada hem ülkemizde aktif olarak kullanılmaya başlayan yeni bir sosyal medya platformu olarak da karşımıza çıkan Clubhouse isimli mecrayı tüm yenilikleriyle ele almaya çalışacağız. Tüm yönleriyle ele almaya çalışacağız. Farkını, gelir ve iş modelini, kullanım özelliklerini, sosyolojisini iletişim bilimci sevgili Yalçın Arı ile konuşacağız. Kendisi telefon hattımızda olacak ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini, servislerini bizim için dijitalleştiren Türkiye Gov.tr'den bir hizmeti Dijital Türkiye ekibinden Sami Yenici'den dinleyeceğiz. Sami Bey telefon hattımızda. Alo.
Bilal Bey yayınlar.
Sami Bey.
Bilal Bey yayınlar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bu hafta hangi servisi, hizmeti bize anlatacaksınız?
Evet, bu hafta E-Devlet Kapısı'nın mobil uygulamalarından bahsedelim.
Lütfen.
<clears throat> Mobil uygulamalarımızda yeniledik, güncelledik. Yeni bir tasarımla kullanıcılarımıza daha iyi bir deneyim sunmayı planladık. E-Devlet Kapısı hizmetlerinde mobil uygulamalardan erişmek mümkün. Android ve iOS işletim sistemli telefon ve tabletlerde kamu kurum ve kuruluşlarının pek çok hizmetini kullanmak mümkün. E-Devlet Kapısı mobil uygulamanızı cihazlarınıza yüklemek için uygulama marketlerinde E-Devlet kelimesini aratmak yeterli olacaktır. Dinleyicilerimize her hafta hatırlatıyoruz. E-Devlet Kapısı'nın sosyal medya hesaplarından takip edeceklerini tekrar hatırlatalım. Facebook ve Instagram'da E-Devlet Kapısı, Twitter'da E-Kapı hesaplarıyla güvenli doğru bilgiye ulaşabilirsiniz.
Harika. Bu hafta içinde sosyal medya hesaplarınızdan görmüştüm. Çok kullanıcı dostu bir yeni bir tasarım ortaya çıkmış. Herkese tavsiye ederiz. Hem iOS hem Android tarafında güncellemelerini uygulamalıyı. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler, yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet, Dijital Türkiye ekibinden Sami Yenici'den yeni mobil uygulamayı Türkiye Gov.tr'den onu dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır aramıza. Çok heyecan yaratan hem dünyada hem ülkemizde aktif olarak kullanılmaya başlayan Clubhouse isimli mecrayı konuşacağız. Sevgili Yalçın Arı telefon attığımızda. Yalçın Bey,
Merhabalar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle nasılsınız? Sağlığınız, keyfiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz sormalı.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, bu hızlıca aslında Clubhouse'u anlama programı da yapmak istiyoruz. Çok heyecan yarattı. Clubhouse nedir? Nasıl ortaya çıktı? Bununla başlayalım mı?
Şöyle, Clubhouse çoklu sesli bir sohbet platformu, öyle söyleyebiliriz. Amerika'da Alpha Exploration şirketi tarafından, yazılım şirketi tarafından ortaya çıktı. İki ortağı var, iki kurucusu var. Paul Davison ve Rohan Seth diye. Şu anda dünyada 155 ülkede aktif olarak Apple, iPhone'dan, iOS'tan indirilebiliyor. Dünyada en çok indirilen ülkeler ise şöyle söyleyebiliriz. Almanya, Japonya, Slovenya ve Türkiye.
Türkiye ilk 5'te.
Evet.
Çok iyi, enteresan bir bilgi verdiniz. Sadece iOS işletim sistemine sahip telefonlarda kullanılıyor. Öyle mi şu an uygulama?
Doğru, evet. Şu an öyle, evet.
Buna bir yeni bir sosyal medya mecrası, platformu diyebilir miyiz? Yeni bir ses temelli bir şey gibi görünüyor ama ne dersiniz?
Kesinlikle bu yeni bir sosyal ağ. Nedeni şu, çünkü online olarak insanları bir sohbet ortamında buluşturuyor. Şu anda insanlar birbirlerine mesaj atamıyorlar. Yani uygulama içi bir iletişim yok takip sisteminin dışında. Ama zamanla bunun da gelişi öngörülüyor. Bu tür haberler geliyor. Ama anlık itibariyle insanların birbiriyle iletişim kurabildikleri bir ağ olduğu için buna bir sosyal ağ diyebiliriz.
Hı hı. Daha kullanım şeklini daha iyi anlamak için soruyorum. Bunun bir mobil uygulaması var. Akıllı telefonumuza indiriyoruz. Ücretsiz sanırım tamamen. Hiç bilmeyenler için tekrar etmekte fayda var.
Doğru, evet.
Sonra sadece ses temelli nasıl konuşmalar oluyor? Yani nasıl katılabiliyorsunuz? Nasıl içerik üretebiliyorsunuz?
Şöyle, öncelikle her uygulamada olduğu gibi sizin de söylediğiniz gibi aplikasyonu indiriyorsunuz telefonunuza, bir kullanıcı adı seçiyorsunuz kendinize. Tabii ki şöyle bir şey var. Bunun farkı, şöyle bir farkı var. Bir, o uygulamayı kullanan birisinin sizi davet etmesi lazım. Davet şeklinde girebiliyorsunuz. Birisi içeriden sizi davet ettikten sonra uygulamayı indirip bir kullanıcı ismi belirleyip telefon numaranızı yazıp telefonunuza gelen kodla aktif olabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Siz başkasının telefonundan uygulama üye olamıyorsunuz. Bu da güvenlikle ilgili bir şey.
Cep telefonuyla giriş yapılabiliyor sadece.
Yani tabii cep telefonuna, evet, cep telefonuyla giriş yapılabiliyor.
Cuma numarasıyla.
Başka telefondan giriş yapamıyorsunuz kendi numaranızın dışında. Ve bu da fake ve troll hesapları önlemeye yönelik. Yani diğer sosyal ağlar bundan çok çekiyor. Clubhouse böyle bir önlem almış. Bu konuda çok çok ciddi. Böylelikle siz üye olduktan sonra diğer kullanıcılarla sohbet edebiliyorsunuz. Her kullanıcının bir profil fotoğrafı var, bir ismi var ve odaya çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Kullanıcı deneyimi çok güzel. İçeri girdikten sonra birkaç dakika içerisinde aslında sistemi çözebilir ve bir sohbete katılabilir, dinleyebilirsiniz ya da konuşmak istediğinizde her bir odanın birkaç moderatörü ya da bir moderatörü var.
El işareti var, elinizi kaldırıyorsunuz ve ben de konuşmak istiyorum diyorsunuz. Moderatör size söz hakkı verdiğinde konuşabiliyorsunuz ve sohbete dahil olabiliyorsunuz.
Biraz şeytanın avukatlığını yapalım. Troll hesapları, sahte hesapları azaltır ama tamamen önüne geçmez sanırım. Yani bir sim karta gidip sahip olursanız o sim kartla 3-5 tane hesap açabilirsiniz başka sim kartlarla. Buna engel olacak bir
Ki öyle yok. Tabii buna ama şöyle bir şey.
model yok.
Buna teknik olarak bunun önünde bir engeli yok ama şöyle bir şey var. Uygulamanın kendisi kendi profil fotoğraflarını kullanmayan, kendi ismini kullanmayan insanlar biraz mesafeli bakıyor. Şimdi her sosyal ağ kendi insani ortamı yarattığı için Clubhouse'un insani ortamı da daha şeffaf, insanların birbirine saygı duyduğu ve kişilerin bilindiği, çünkü burada siz bütün mahreminizi yeri geldiğinde ortaya döküyorsunuz ve sohbet ediyorsunuz.
Doğru.
O yüzden konuşacağınız insanların kim olduğunu bilmek istiyorsunuz. O yüzden teknik olarak mümkün olsa bile ortamın kendisi troll hesapların yaşamasına uzun vadede izin vermiyor. Benim gördüğüm deneyimler.
Müsaade etmez. Aslında ben oradaki sosyolojiyi soracağım ama daha çok anlamaya yönelik ilk sorularım öyle olsun istiyorum. Peki bu davetiye ile üye çok ilginç değil mi? Bu bilerek yapılmış bir şey mi? Bu kullanım sayısını arttırır mı? Oradaki strateji ne sizce?
Şöyle bence bu bir pazarlama stratejisi. Şimdi sonuç olarak ilk başta herkesin kolayca üye olduğu bir sosyal ağ belki de çok böyle sıradan bir sosyal ağmış gibi görünüyor olabilir onlar için. Çünkü şu anda dünyada yani bir sürü sosyal ağ var. Hem görsel hem video anlamında hem de yazı anlamında. Biz öyle bir şey yapalım ki ilk başta böyle herkesin erişemeyeceği bir şey olsun ve değerli bir hale gelsin. Yani kulağa öyle hoş gelsin.
Bir strateji neticesinde yapılmış yani.
Ve bunu da evet bir strateji neticesinde yapılmış. Nedeni şu bence, sonuç olarak iPhone telefonlarının Android'den daha pahalı olduğunu biliyoruz. Ve belli bir sınıfa ilk başta hitap ediyor. Ve o sınıfın kendi çevresine yaydığı ve kulaktan kulağa duyurduğu bir platform oldu bu. Ve şu anda Android telefonu olan insanlar bir an önce Android telefonlarına gelsin de biz de kullanalım moduna girmişler. Bu tamamen bir pazarlama stratejisi ve bence tuttu. Şu anda herkes Clubhouse'u konuşuyor. Bilmeyen insanlar bunun ne olduğunu merak ediyorlar. Ve şu an şöyle bir rakam vereyim. 10 milyon kullanıcıya ulaşmış çok kısa sürede. Bir sosyal ağ için bu çok önemli bir sayı.
Türkiye için mi bu rakam? O rakamı soracaktım.
Yok tüm dünyada.
Tüm dünyada.
Evet.
Ben kullanım deneyimi yaşarken başka bir şey daha fark ettim. Mutlaka siz daha önce fark etmişsinizdir. Profil ana sayfanızda isminizin olduğu, bir biyonuzun olduğu ana sayfada sizi oraya davet eden ismi de gözüküyor.
Evet.
Yani ilk davetiye gönderen o herhalde o kalıcı olarak orada duruyor. Yani sizi davet eden, davetiye yollayarak içeri alan kişiyi de orada ekranda onu kaldıramıyorsunuz sanırım.
Doğru, o da bir strateji. Şöyle bir şey. Sonuç olarak siz birisine kefil oluyormuş gibi oluyorsunuz.
Doğru, çok önemli. Evet, referans sistemi.
Yani o, evet, referans sistemi. Dedi ki hani bu güvenlik, fake hesaplar falan bu deneyimi kullanmışlar aslında, diğer sosyal alanlardaki deneyimi. Bu da sonuç olarak size referans olan kişi eğer kötü bir şey yaptığında orada sizin orada ismi görülecek ve o kişi de belki çok diğer insanlar tarafından böyle iyi gözle bakılmayacak. O yüzden hem referans olan kişi dikkat olmak zorunda hem referans edilen kişi dikkat olmak zorunda. Bu da aslında uygulamanın prestiji açısından ve konuşmaların doğallığı açısından ayrı bir şey.
Evet. Gerçi alelade kişilere, tanımadığın insanlara davetiye yollamayı engellemek üzere düşünülmüş ama şunu da haberlerde çokça duydum. Türkiye'de de hani parayla özellikle böyle e-ticaretin yapıldığı sitelerde hem dünyada hem ülkemizde davetiyelerin satıldığı haberleri geldi. Bunlar doğru mu?
Doğru, evet. ABD'de internet sitesinde ben de gördüm. 30 dolardan 300 dolara kadar davetiyeler satılıyordu. Ve orada da gerçekten o paralarla davetiyeyi alan insanlar oldu. Bununla ilgili bir açıklama yaptılar. Böyle bir şeyi tespit ettiklerinde kesinlikle o kişiyi sınırsız ve süresiz bir şekilde uygulamaya koymayacaklarını söylediler. Bu tür benzer şeyleri, hesapları hackleyenleri, odaları hackleyenleri ya da başkasının telefonundan uygulamaya girenleri hackliyorlar, yani şey yapıyorlar, engelliyorlar ve onlar bir daha uygulamaya giremiyorlar.
Evet, bu hem mecrayı anlamak, çalışma prensiplerini, kullanımla ilgili birisi davetiye gönderdi, uygulamayı indirdiniz, hesabı açtınız. Sohbete sizi birisi mi davet etmesi lazım? Siz mikrofonunuzu açıp kendi kendinize konuşmaya başlayıp insanlar mı o konuşmanın üzerine geliyor, yoksa başka bir model mi var?
Şöyle bir model var. Siz üye olduktan sonra timeline var. Tıpkı Twitter'daki timeline gibi. Orada odalar var ve odaların isimleri var. O odalarda sohbet eden insanlar var. Siz öncelikle takip ettiğiniz insanların odalarını görüyorsunuz. O oda, en önde o odalar var, en üstte. O odaları görüyorsunuz ve o odalardan istediğiniz başlığı, diyelim ki hoşunuza işte yemekle ilgili başlık var, o hoşunuza gitti ya da futbolla ilgili başlık var, bir oda var. Siz şey yapıyorsunuz, odanın içine giriyorsunuz. Odanın içine girdikten sonra elinizi kaldırıyorsunuz. Moderatörler eğer size söz hakkı verirlerse genellikle söz hakkı veriyorlar ve siz konuşmaya başlıyorsunuz.
Anladım. Orada da aslında bir moderasyon ve davet sistemi var anladığım kadarıyla.
Evet, orada da bir odayı açan kişi doğal olarak moderatör oluyor. Odayı açtıktan sonra insanlar odaları görüp odaya geliyorlar. O ilk moderatör başka insanları da moderatör yapabiliyor. Yani birden fazla moderatör olabiliyor ve o insanlar aynı anda odayı yönetebiliyorlar. Çoklu moderatör sistemi var.
Evet, belki de heyecan getirmesinin yeni bir heyecan, yeni bir soluk, hatta başlığımızda geçici bir heves mi yoksa devrim mi başlığını kullanmıştık. Peki burada bir konuşma süresi var mı? Diyelim 2 dakika konuşabilirsiniz, sonra mikrofonunuz kapanır gibi böyle bir kısıtlayıcı engel, yoksa sınırsız mı?
Konuşma süresi yok, sınırsız. 3 gün boyunca hiç uyumadan devam eden odalar gördüm ben.
<laughs> Çok enteresan.
Şöyle bir şey var. Guinness Rekorlar kitabına kendilerince girmeye çalışıyorlar falan. Clubhouse Guinness Rekorlar kitabı. Şöyle bir süre sınırı yok. Başlangıçta insanlar sınırsızca saatlerce sohbet ediyordu. Ama bunun insanları sıktığı ortaya çıktı ve moderatörler sözü uzatan insanları uyarıp artık toparlayın falan diyorlar. Tıpkı bir radyo yayınında, bir televizyon yayında olduğu gibi. İnsanlar gerçekten hem eğlenmek için hem bir şeyler öğrenmek için bu odaları açıyorlar. Şöyle söyleyeyim, her sabah mesela avokadosuz kahvaltı yapamayanlar diye bir grup var. Onlar her gün 11'de avokado ile ilgili konuşuyorlar.
<laughs> Çok, çok.
Avokado üreticileri geliyor, odaya sponsor oluyor, sohbet ediyorlar. Ne bileyim işte geçen Kandil'de mesela bir zikir odası vardı. Dünyanın farklı ülkelerinden insanlar zikir ediyorlardı. Yine bir Kur'an tilaveti vardı. Sırayla herkes bir surenin bir parçasını okuyordu ve böyle birbirlerine devam ediyorlardı. Ne bileyim böyle evlilik programı vardı. İnsanlar eşleşmeler yapıyordu. Yani herkesin kendi meşrebince odalar bulabileceği, başlıklar açabileceği bir platform.
Şöyle o zaman sosyal medyanın ruhunda bu var ama daha çok katılımı teşvik edecek bir iş modeli gibi gözüküyor bu. Yani YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da birçok hazırlık yapmanız gerekiyor. İnsanlar bu konuda çekinebiliyorlar katılım için veya katılım da teknik olarak mecra çok müsaade etmiyor bazen. Hep tek taraflı oluyor, çift taraflı dense de. Sanki burası o etkileşimi kolaylaştıracak gibi mi gözüküyor?
Şöyle bu mecranın farkı şu. Sizin de dediğiniz gibi siz YouTube'da birden fazla kişiyle sohbet etmek isterseniz yan yazılımlar kullanmanız gerekiyor ve 4 kişiye kadar sohbet edebiliyorsunuz ve ciddi bir hazırlık gerektiriyor. Yine Zoom için de bu böyle randevu yapmanız gerekiyor. Belli bir saatte buluşma ayarlamanız gerekiyor. Fakat burada her şey kullanıcı dostu. Siz uygulamayı indirdikten sonra aynı anda en son gördüğümde geçen gün 10.000 kişiye kadar bir odada insanlar sohbet edebiliyordu ve dinleyebiliyorlardı. Yüzlerce insanla aynı anda saniyeler içinde sohbet edebilecek bir ortamı hazırlayabiliyorsunuz. Yani öncelikle bir hazırlık yapmanıza gerekmiyor. Ayrıca sonuçta son zamanlarda veri güvenliği de çok popüler olmaya başladı ve insanlar bununla ilgili artık bilinçli olmaya başladılar. Ve siz konuştuktan sonra oda kapandıktan sonra otomatik olarak bütün kayıtlar gidiyor ve hiçbir şey kaydedilmiyor. Yani şey anlamında, sohbet odası anlamında. Ve siz hiçbir kaygınız olmuyor. Konuşuyorsunuz ve konuştuklarınız böyle suya yazılıyor gibi. Öyle arkanıza yaslanıp uykuya dalabiliyorsunuz. Yani beni kim dinleyecek ya da beni kim ifşa edecek, birisi yorum yapacak mı gibi bir kaygı da yok. Bu da insanların için konforlu bir şey. O yüzden de bence ilginç bir uygulama.
Aslında bir özelliği daha söylemiş oldunuz.
Odada konuşulanlar oda kapandıktan sonra kayıtları siliniyor. Yani tekrar ulaşılamıyor. YouTube'daki gibi veya Twitter timeline'ında olduğu gibi hiçbir yazılı zaten yok.
Evet.
Hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz. Doğru mu?
Doğru, evet. Hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz. Bu da verilerinin izlenmesini, sohbetlerinin izlenmesini ya bir canlı yayın platformu gibi düşünün. Yani canlı yayında bir şey izlediniz, izlediniz, izlemediniz. Eğer kaydedilmemişse bir daha izlemiyorsunuz. Bu tamamen bunun gibi hiçbir şekilde ve ses kaydetmek de teknik olarak çok zor. Kaydedebilen insanlar tabii ki var farklı alanlarla ama sesleri kaydettiği ispat edilen uygulama üzerinden insanlar uygulamadan atılıyorlar ve bir daha asla uygulamaya giremiyorlar. Bununla ilgili şikayetleri çok hızlı bir şekilde değerlendirip o insanların hesaplarını kapatıyorlar. Bununla ilgili örnekler de oldu.
Aslında ben o veri güvenliği, hani mecranın dezavantajları, zorluklarını da soracaktım bu başlık içinde. Bunun ses kayıtları hem şirket tarafında alınmadığından ne kadar eminiz veya dışarıdan bir odaya katılan kişi çeşitli araçlarla bunun ses kaydını alabilir ki böyle haberler görmeye başladım ben. Bu bir güvenlik şeyi yaratır mı? Zorluğu, riski yaratır mı? Onu da soracaktım.
Şöyle şunu söyleyeyim. Şirket hiçbir şekilde sesleri kaydetmediğini falan söylüyor. Bu bir beyan tabii ki.
Tabii.
Ben kendim hiçbir teknoloji şirketine verilerin kullanılması konusunda güvenmiyorum. Sonuç olarak bu şirketin bir gelir modeli olmak zorunda ve bu şirketlerin gelir modelleri bizim verilerimizden anlamlı sonuçlar çıkarıp onları satmak ticari yol.
Üçüncü parti, üçüncü kişilere.
Evet, üçüncü partilere satmak.
Evet.
Ben şu an olarak sesleri kaydetmiyoruz diyor olabilirler ama ben buna inanmıyorum. Çünkü çok değerli bir veri var ortada. Düşünsenize dünyanın şu an 154 ülkesinde bu 200 ülkeyi de aşacak zamanla Android'e geçince insanlar hemen hemen her konuda o ülkede, o ilde, o ilçede spesifik olarak yüzlerce konuyla ilgili konuşuyorlar.
Ülkenin gündemi, sosyolojisi değil mi Yalçın Bey?
Aslında o evet, ülkenin gündemi, sosyolojisi, trendleri, insanların üzgün olduğu zamanlar, sevinçli olduğu zamanlar, birlikte olduğu zamanlar, çatıştığı zamanlar hepsini görüyorsunuz ve bu muazzam bir veri ve bu muazzam veriden anlamlı sonuçlar üreterek açıkçası bir sürü gelir elde edebilirsiniz. Sadece gelir elde edemezsiniz. O ülkenin zayıf olduğu anları, o toplumun zayıf olduğu anları tespit edebilir ve o zayıflıklardan da istediğiniz kişilere bu verileri satarak o toplumları harekete edebilir, manipüle edebilirsiniz ve harekete geçirebilirsiniz. Bu Cambridge Analytica örneği siz daha iyi bilirsiniz. Bu konuda iyi çalışmalarınız var. Yani insanların seçme davranışlarını, insanların seçme iradelerini bile elinden alınabildiği bir ortamda veriyle beraber Clubhouse'da bunu herkese yapabilirsiniz.
Evet, sevgili iletişim bilimci Yalçın Arı ile beraber yeni mecra olarak hayatımıza giren Clubhouse'u anlamaya çalışıyoruz. Aslında ben iş modelini, gelir modelini soracaktım. Siz aslında bu soruya da cevap vermiş oldunuz. Bir şey ücretsizse ürünün ne olduğu ortada. Çünkü mecra ücretsiz. Aynı zamanda çok teknik bir şey de söylemiş oldunuz. Canlı yayında bile bu dediğiniz analizleri yapmak bugün teknolojik olarak hiç zor değil. Hani kayıt almasa bile, almadığını beyan etse bile diye sorabiliriz. Peki burası aslında başka bir kimler burada, hani sosyolojisini de öğrenmek için soruyorum. Örneğin Türkiye'de nasıl bir kitle var? Onu nasıl gözlemlediniz?
Şöyle, ilk başta Türkiye'de bu uygulamayı Türkiye'de popüler hale getiren ya da başlatanlar girişimcilerdi aslında. İlk başta girişimcilerle ortaya çıktı bu. Fakat bir haftadan sonra sürekli girişimci odalarının oluşması insanlarda böyle bir bıkkınlığa neden oldu ve girişimcileri tiye alan odalar oluşmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, bu odalarda aslında teknolojiden sanata, sanattan futbola, futboldan yemeğe, cinselliğe, evliliğe, psikolojiye, depresyona, fan club'lara, ondan sonra sağlığa, müziğe, dine, yogaya, birçok alan var.
Birçok alan var.
Yani aşka, pazarlamaya, diğer uygulamalarla ilgili konuşuyorlar. Mesela TikTok ve pazarlama sırları diye bir oda gördüm ben. Astroloji, metafizik, böyle her şey var. Çok geniş bir skala var aslında.
Peki burası sadece iOS demiştik. Android'e de gelince burada tabii kitle büyüyecek, öyle gözüküyor. Var mı onunla ilgili bir tarih? Android kullanan, izleyen, dinleyen dinleyicilerimiz soracaktır.
Mayıs 2021 deniyor. Çünkü biliyorsun Android'in 200 farklı versiyonu ve arayüzü var telefonların. Bunlar için uygulama geliştireceksin. Teknik olarak çok uzun süren bir mevzu. Mayıs deniyor ama Mayıs'tan daha fazla da uzayabilir. O geldiğinde bunu da istiyorsanız girelim. Sonuç olarak şu anda nüfus az ve insanların konuşma şansları daha fazla. Odalardaki konuşmacı sayısı ya da üye sayısı daha az ve konuşma fırsatı olabiliyor daha fazla insanlarda ve sohbet edebiliyorsunuz. Şimdi Android geldiğinde bu üye sayısı patlayacak ve insanlar sadece kendi arkadaşlarının olduğu odalarda özel oda açıp, bu arada şunu da söyleyelim, 3 farklı oda açabiliyorsun. Bir kilitli oda, sadece istediğin insanların olduğu ve kimsenin giremediği odalar. Bir, herkesin Clubhouse'da bulunan herkesin girebildiği odalar. İki, sadece seni takip eden ve senin takip ettiğin insanların girebildiği odalar. Yani 3 farklı oda açılıyor. O yüzden bir süre sonra sadece kendisi gibi düşünen veya onu takip eden insanların oluştuğu odalarda olmak isteyen insanların sayısı artacaktır.
Tam onu soracaktım. Bu bir yankı etkisi yaratır mı? Son sorum olsun.
Yaratır, bu kendi yankı odasını yaratır. Çünkü insanlar artık o kadar çok fazla veriye maruz kalıyorlar ki Böyle bir kakafoni, bir kalabalıktan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Sadece sevdiği ve beğendiği ya da sohbet etmek istediği insanlarla sohbet etmek istiyor. Bir yankı odası oluşturacak ama yine de farklı kültür ve değerde insanların bir arada olduğu, kavga etmeden sohbet edebildiği, bu kadar böyle herkesin farklı bir şey söylediği bir ortamda diğer sosyal ağlarda görmediğim, kavga etmeden sohbet edilebilen bir sosyal ağ olduğunu da söylemeliyim.
Geçici bir heves değil o zaman, son sorum olsun.
Geçici bir heves değil, hayır. Kalıcı bir heves.
Eyvallah. Evet, süremizin sonuna geldik. Dolayısıyla çok keyifli bir sohbet oldu. Tabii konuşacak şey çok ama hap bir program yaptık. Clubhouse'u anlama rehberi gibi. Emeğinize ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, iletişim bilimci Yalçın Arı'yla güzel bir sohbet yaptık. Clubhouse'u dinlemeye, anlamaya çalıştık. Bir maç yayını var, canlı yayın. O yüzden bugün erken bırakmak zorundayız. Bu programımızın kaydı yarından itibaren tüm mecralarda olacak. Kaçıranlar veya tekrar dinlemek isteyenler için haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Kulaklarınıza misafir olmaya devam edeceğiz. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.